Organik hoşaf projesinden sonra geliştirmiş olduğumuz yeni projemiz arkadaşlar, hidromekanik sistemle çalışan ayısavar sistemi. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Malum burası ormanlık bir arazi. Burada bahçe var. Bahçede fasulye var, patates var, armut var. Şimdi bütün bunları ayılar mı yesin? Biz de düşündük, taşındık ve bir proje geliştirdik. Geliştirdiğimiz proje arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi suyun doldurulmasıyla birlikte leğenin ağırlığıyla yere çökmesi ve dökülen suyun etkisiyle tekrar mekanizmanın gördüğünüz gibi buraya çarparak gürültü çıkarması ve ayıları korkutması mantığına dayanmaktadır. Bu şekilde arkadaşlar TÜBİTAK'a ve T R T'nin hazırlamış olduğu projelere katılıp en azından organik hoşaf projesini zorlayabileceğimizi düşünmekteyiz. Çok teşekkür ederiz.